Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta güzel bir Murder Mystery serveri göstereceğim arkadaşlar. Video geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer benden daha hızlı haberdar olmak isterseniz videoları, bu salak YouTube o bildirimleri açınca bile geç gönderiyor. Neyse, bunu sonra konuşacağız. Play diyelim hemen arkadaşlar. Geliyoruz. Katil kim var arkadaşlar? Arkadaşlar, Fuca Network arkadaşlar 1.0.6 da işe yarıyormuş. Bu da yani bir saniye kişi alın, foto alın yani size hemen. Playfuca.net arkadaşlar. Bunu Minecraft P Türkiye'den öğrendim arkadaşlar. Onu da bunda bir canlı yayın yaptım. Bir de Wastelands var arkadaşlar ama onda biraz kastığı için ben burada çekeceğim katil kim videolarımı. Ve girmeye deneyelim bir. Biraz bizim internet kötü olabilir. Çünkü hep kötü oluyor bizim internet nedense. Bu arada yeni introyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni intro süper yani. Ben bile beğendim introyu. Ama aslında ben oraya yazı yazdıracaktım. Hani o Minecraft şeyler yani şey çıkıyor arkadaşlar hani. İşte neyler, topraklar falan çıkıyor. Oraya adımı yazdıracağım ben. Ne oldu lan? Ya arkadaşlar yani size girecek benim internet şu an çok kötü bir şekilde. Çok kötü şu an mesela. Maske oyuncu işte bunlar arasında çok iyi takip ediyorum ben genellikle. Hani girmiyor. Hemen size şöyle çıkalım YouTube'a. Mesela YouTube'a gidelim arkadaşlar. İnternetimiz gerçekten kötü yani bak. Yani arkadaşlar hiçbir şey görünmüyor yani. Bakın My Mini Games canlı yayın katil kim Survival Games. Bunu çok seviyorum. Bu kanalı çok seviyorum. Geceden beri izledim. Yarısını da sabah izledim. Bakın arkadaşlar internetimiz pis kötü yani. Mesela bakın şöyle bir yere gidelim. İnternet şu anda kötü ama iyileşti gibi lan biraz. Dur bakayım. Başa aldı lan dedi. Şimdi iyileşti. PC sürümdeki Bedwars Minecraft P. Şimdi birazcık iyileşti arkadaşlar. Dur mesela girelim, girmeye çalışalım Minecraft'ımız hemen. Bu arada intro nereden yaptıysam intro yapma ana. Boş ver ya. Intro yapma şeyinde size söyleyeceğim nasıl yapıldığını. Gelelim hemen şu üsttekiydi. Sıkıntı olmaz, merak etmeyin. Siyahlık bir şeyler geldi. Burada kararım done dedim. Kayıt olmak için fly.com yazıyor. Fly yazıyor. Ben de han siyah yazdığı için salak salak. Burada sizi uçuruyor arkadaşlar. Hemen böyle geliyorsunuz. Server'a geliyorsunuz arkadaşlar.
Sadece bilmem lazım. Biz mesela hemen oyundan bir çıkıp gelelim. Şimdi aslında önümdeki hemen Murder ama Murder 2 <clears throat> girmeyin yani. Çünkü birazcık taklı olaylar dönüyor arkadaşlar orada. Hemen bir tane size tanıtayım. Bir oyuna girelim. Tabi girebilirsek inşallah. Girdik. Kayıt olmak için ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir şifre yazacaksınız, göndereceksiniz. Sonra aynı şifreyi bir daha yazıp göndereceksiniz ve kayıt olacaksınız. Sonra bir daha sormayacak zaten. Murder 2 değil de Murder 1'e gelelim. Bakın arkadaşlar, 3 saniye sonra zaten bizi atacak. Donunca yani oyununuz dondu sanmayın. Atıyor bizi oyuna. Ama bazen dolu olunca o bastıktan sonra oraya girdikten sonra seni Join the World derse orası, o murder doludur demek. Böyle bir alan arkadaşlar, Hypixel'deki 3 tane map gelmiş. Herhalde yeni açıldı bu server, bilmiyorum. 3 tane map gelmiş yani arkadaşlar. 3 map mesela bak. Sadece bu mu açık lan? Mesela arkadaşlar dur lan, geri atacak. Bayağı bir geri atıyor bu. Ban lag var biliyorsunuz. İtalya Dust var mesela. Dust şeydeki harita. Allah cezanı. Mesela şuna girelim. Mesela size bir Trina var. 8 16 14 12 aşırı bir sene demek. Mesela girelim ona. Yesene oğlum. Heh. Arkadaşlar işte Hypixel'deki map yani. Tıpatıp aynısı diyebiliriz yani. Tıpatıp aynısı değil de tıpatıp aynısı olmadığını yani anlayabilirsiniz. Yani zaten çok lag var bende de gördüğünüz gibi. Disconnector server dedim. İşte çok güzel mapleri var. Şey haritası da var arkadaşlar. Hani böyle iki tane ağzından teleport yapıyorsun ya, orası da var ama o teleport yapmayı ne bilmiyorum arkadaşlar. Bir de şey yer. Şey yer var. Hani bir altına bir tane tuzak var ya kocaman. Oraya açıyorsunuz. O var. Artadan adını pek bilmiyorum zaten. Hypixel'i çok bilmiyorum yani, maplerini çok bayağı bir bilmiyorum. Bugün videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika, kapı çaldı.